Sizlerle birlikte kanalımın ilk Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Bakın şehrimiz böyle. Ben şimdi size ev gösterme, kanalımın ilk Minecraft videosu olduğu için evimi göstereyim arkadaşlar. Hileli moddayım arkadaşlar. O yüzden zenginim. Karakterimi de göstereyim. Zengin. Bakın evimiz böyle. İlk katı gördünüz arkadaşlar. Öyle klasik bir şeydi. Evimde de gece canavarlar gelmişti. Onları kestim. Şunları alakla. Evet arkadaşlar. Size şimdi bu katı da göstereyim. Bu katta böyle. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı yani. Ev gösterme videosu olduğu için pek bir şey yapmadım. Benimle birlikte Minecraft oynamak isterseniz de yorumlara yazın arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım. Her şeyi koyalım. Öyle videoyu kapatalım. Yani benim sürem kısıtlı, on dakikalık yapıyor. O yüzden böyle kısa videolar çekiyorum. Bunun gelmesini de Minecraft'tan isterseniz tek yapmanız gereken abone olup like artık. Bir de yorum yazın yani. Yorum da yazın. Neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Minecraft gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bana eyvallah.